Merhaba arkadaşlar, bugün Fall Guys'ta birinci olmadan çıkmayacağım videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Bakalım bugün birinci olabilecek miyiz? Tek başıma girdim. Kendime çok güveniyorum. Hadi bakalım. Abi var ya, birinci olmadan hayatta çıkmayacağım. İzleyin. Vay vay vay. Oğlum ben bu haritada oynadım mı? Evet oynadım. Hatta ilk videoda da oynamıştım. Bu sefer daha tecrübeliyiz arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Hadi bakalım. En önde başladık abi, temiz. Birisi bizi tutmazsa bu oyun hedefimiz yüksek. Hop şöyle geçelim. Şöyle hoppacık. Şöyle dön dön dön. Birinciyim lan şu an. Solumda bir tane yavşak var. Şuradan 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 şuradan. Şuradan geçtim abi. Tam sıkıntı değil. Şöyle kenardan. Kenardan. Tamam, hala başa baş gidiyoruz abi. Şuradan şöyle. Şuradan. Hop bacak. Oh çok iyiyim. Ama şu yavşak geçti bizi. Sıkıntı değil arkadaşlar. İkinci de olabiliriz. Ama oyun sonunda birinci olmak amacımız. Hadi bakalım. Bak bu sefer o boşluğu yemedim abi. İlk videoda düşmüştüm. Hay ananı. Abi şaka mı? Hayır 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 hayır. İkinci olduk, tertemiz abi. Şu karlı haritalardan nefret ediyorum abi. Var ayağımız mayağımız kayıyor. Kafayı yiyorum ben. Yine önde başladık abi, temiz. Koş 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 koş. Oğlum ışınlandım mı lan? Ping mi çıktı anlamadım. Neyse sıkıntı yok abi. Şöyle zıpladım. Abi onu yemeseydik iyiydi ama iyiyiz ya, sıkıntı yok. Üstten şöyle. Güzel güzel güzel. Abi morlu yine yardırdı gidiyor ya. Ben aşağıdan gideceğim abi. Aşağıda hiç inmese miydim, ne yapsaydım? Şu kenardan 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 hop temiz abi. Orada aşağı inerek bir tık hata yapmış mı olduk bilemedim. Abi abi abi. Ayıp oluyor bak İzleyicilere. Ha tamam güzel. Oğlum eleman en arkaya uçtu lan. Lan yürü git. Tamam. Oo. Atlayamadım mı gerçekten oradan? Sıkıntı yok abi. Şöyle. Şöyle. Clear aga. Evet, survival verdi arkadaşlar. Şimdi burada hayatta kalmaya çalışacağım. Elemanlar gitgide azalıyor. Burayı hallederim herhalde ya. Şu alttaki tabakayı takip etmem lazım abi. Bak mesela elemanın birisi geberdi direkt.
Oh, ben de öleceğim sandım ya. Abi geçebilir miyim? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Tamam güzel. Geçtik ortaya, geçtik ortaya. Abi. Tamam, oraya da geçtik. Söndü şurası, geçtik. Oğlum var ya, o kadar fokusum ki şu an kafayı yersin. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, geç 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 geç. Hayır hayır hayır. Şöyle şöyle, tamam, burası kolay abi, geçeriz herhalde sorun olmadan. Lan geç artık şurayı. Abi altıma sıçtım var ya. Üf. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Bayağı iyiyiz. Eleman bak, tutma beni, kafana vururum. Yürü git. Dostuz biz. Hah. Oğlum geberin bitsin artık. Geçtik şuraya abi. Burayı da geçtik. Güzel. Hadi lan lan. Abi şöyle. Hop bacık. Abi hiç heyecanlanmaya gerek yok ya. Var ya, ne kadar relax oynarsan o kadar kazanma şansın artar abi. Şimdi çıktık. Soldan gidiyorum ben. Vallahi herkes sağdan gitti ama. Umarım yanlış yerden gitmiyoruzdur. Hadi bakalım. Tamam güzel. Tam tabakayı takip ettik. Tamam güzel. Farkımız tarzımız aga. Biz soldan gittik. Onlar sağdan gitmiş. Hoppacık. Kanki ben şu geçiversem şuradan. Şöyle şuraları bitirivereyim. Tabaka gel abi. Oğlum eleman ne yaptı lan? Master'a bağladı. Sağdan yardırdı gitti direkt. Yok oğlum, ben o riski alamam diyecektim. Bir anda risk aldık arkadaşlar. Hop. Efsaneyiz. Abi ben burada çok kötüyüm, yapma ya. Bu arada birinci olursam bir de Fall Guys videosu falan gelmeyecek. Oh geçtik geçtik geçtik. Güzel. Bir tanesi düştü sandım ya. Oğlum biriniz düşün lan. Hop. Hadi abi, düşecekse hangi tabaka diğerine geçelim ya. Hop. Oğlum en son kendimi atacağım aşağı artık. At bir tane tabakayı düşür artık. Lan ama. Oh güzel. Aha. Birebir kaldı abi. Yandık mı lan? Hadi lan hadi. Allah'ım lütfen.
Abi. Düş lan lan. Easy peasy lemon squeezy. Hayatımda ilk defa birinci oldum abi. Abi bu videoyu gidin her yerde paylaşın, Instagram'da. Böyle oynayan bir de bulamazsınız bak. Ne oldu, ben birinci oldum. XP falan mı verdi? Ne oldu abi? Ha, seviye atladık. Güzel. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Bayağı XP aldık bu arada ha. Tamam güzel. 3 seviye atlamaya yetti. Abi şu kapıları tekte tahmin etmezsem video bitiriyorum. Ortadaki açık abi mesela. Geliyor. En sağdakinden gideceğim. En sağdaki açık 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 açık.
Ananı sikeyim.